Bugün yeni bir başlangıç. Nefes alıyorum ve biliyorum ki hayattayım. Bu varoluş bir tesadüf değil. Bir seçim, bir görev ve bir armağan. Ben kendi merkezimdeyim. Yaratıldığım gibi saf, eşsiz ve bütünüm. Her hücrem ilahi plana hizmet etmek için burada. Kendime güveniyorum. Adım adım sezgilerimi izleyerek ilerliyorum. Zihnim berrak, kalbim açık. İçimdeki ışıkla uyumlu olan her şey beni bulur. Zorluklar beni değil, ben zorlukları dönüştürürüm. Her deneyim beni öz gerçeğime daha çok yaklaştırır. Bugün ilahi akışla uyum içindeyim. Yaptığım her seçim yüksek benliğimin rehberliğinde gerçekleşiyor. Ben sevgiyle, bilgelikle ve kararlılıkla varım. Teşekkür ederim. Hazırım ve şimdi içsel gücümle bugünü kucaklıyorum.